Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Güzel ve başarılı oyuncu Özge Yağız yine en güzel halleriyle bizlerle. Yeğenini çok seven Özge onunla vakit geçirirken çok mutlu olduğunu gözlerinden okunuyor. Tatilini sevgilisi Gökberk ile en güzel şekilde geçiriyorlar. Özge Yağız yeğenini özlediği için onu arada görmeyi de ihmal etmiyor. Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkı tatilci çok eğlendikleri ve mutlu oldukları paylaşımlarıyla da anlaşılıyor. Sevgililer birbirlerini çok yakışıyorlar. Tatilde hayranları da onlarla fotoğraf çektirerek paylaşımda bulunuyorlar. Mutlu ve güzel tatil geçiren ünlü çiftten yeni gelişmeleri kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yeni ve güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.